Değerli arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda sizinle birlikte kaldığımız yerden devam edeceğiz. Konumuz Sivas Kongresi. Çok ama çok önemli bizler için çünkü Ö S Y M sürekli olarak buradaki bilgileri yokluyor. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, Sivas Kongresi dediğimizde ilk olarak Erzurum Kongresi ile kıyaslanma biçimine bakarak ilerleyelim. Şu anlamda bu bizim için çok önemli. Erzurum Kongresi toplanış açısından bölgesel ama aldığı kararlar açısından ulusal bir kongreydi. Ama Sivas öyle değil. Sivas hem toplanış açısından hem de aldığı kararlar açısından ulusal bir kongredir. Bunun dışında Sivas Kongresi'nin toplanacağı haberi nerede verilmişti tarzında bir soru görebiliriz. Sivas Kongresi'nin haberi Amasya Genelgesi'nde Sivas'ta ulusal bir kongre toplanacaktır şeklinde belirtilerek zaten daha önceden verilmişti. Arkadaşlar, Sivas Kongresi'ne baktığımızda Sivas Kongresi'ne katılımın az olduğunu görüyoruz. Ö S Y M de bize sürekli olarak Sivas Kongresi'ne neden katılım az diye sorular soruyor. Arkadaşlar, Sivas Kongresi'ne katılımın az olmasının üç tane temel sebebi vardır. Bunlardan bir tanesi Elazığ Valisi Ali Galip'tir. Elazığ Valisi Ali Galip İstanbul hükümetinden aldığı emri yerine getirmek için kongreyi engellemeye çalışıyor arkadaşlar. Bazı kişileri yakalamaya ve tutuklamaya çalışıyor. Bu yüzden kongreye katılımın sayısının düştüğünü görüyoruz. Bu birincisiydi. İkincisi ise Muhittin Paşa. Muhittin Paşa da yine arkadaşlar emir alıyor İstanbul hükümetinden ve kongreyi engelleme çabalarına o da dahil oluyor. Bu da kongreye katılımın az olmasının ikinci sebebidir. Üçüncü sebep de ise Fransızların Sivas'ı işgal edeceği söylentisi yayılıyor arkadaşlar. Ve bu da yine kongreye katılımın az olmasının sebeplerinden üçüncüsünü oluşturuyor. Kongreye katılım azmış, neden diye sorarlar. Üç tane öncül verirler. Ali Galip'in çalışmaları, Muhittin Paşa'nın çalışmaları ve Fransızların Sivas'ı işgal edeceği söylentisi derler. Üçünü de alırız arkadaşlar. Peki Sivas Kongresi'nde tartışılan konular var mı? Elbette var arkadaşlar. Vatanın bağımsızlığı konusunda çok çok önemli kararlar alınacak burada ama maalesef bunlar pek çok tartışmaya sebep oluyor. Tartışılan konulara baktığımızda manda ve himayeyi görüyoruz. Başkanlık sorununu görüyoruz ve arkadaşlar saltanata bağlı kalacak mıyız, kalmayacak mıyız sorununu görüyoruz. İlk olarak manda ve himayeye bakalım. İyi de hocam zaten manda ve himaye konusunu ben Erzurum'da reddetmiştim. Evet, reddetmiştik ama burada yeniden bu konuyu açıyorlar. Arkadaşlar şuna dikkat ediyoruz. Erzurum'da ilk defa manda ve himaye fikri reddedilmişti. Kesin olarak ise Sivas Kongresi'nde reddedilecek arkadaşlar. Burada Mustafa Kemal Paşa kürsüye gelip Fransız sokaklarında, Fransız ihtilalinde duymuş olduğu o cümleyi tekrar edecek. Ya istiklal ya ölüm diyecek değerli arkadaşlar. Manda ve himaye kesin olarak reddedilecek. Başkanlık sorunu Mustafa Kemal Paşa ve Rauf Orbay arasında bir başkanlık rejimi ve e, başkanlık yarışması var. Neden böyle bir yarış var? Çünkü Sivas Kongresi'nin lideri olan kişi büyük oranda milli mücadelenin ana karakteri olacak. Bu anlamda Rauf Orbay ve Mustafa Kemal Paşa Yarışsalar da Mustafa Kemal Paşa kongrenin başkanı oluyor. Bir de saltanata bağlı kalsak mı kalmasak mı sorunsalı ortaya çıkıyor ve biz burada alenen saltanata karşıyız demiyoruz. Neden? Milli birlik ve beraberliği bozmamak için. Şimdi burada alınan kararlara ve daha önemlisi bunların yorumlarına bir bakalım. Ne gibi kararlar alınmış, hangi yorumları yapacağım? Madde bir. Tüm cemiyetler Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti adı altında birleştirildi. He, ben önceden Erzurum Kongresi'nde sadece doğudaki cemiyetleri birleştirmiştim. Sivas'ta ise bütün cemiyetleri Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti adı altında birleştirdim. Ya hocam ben bütün cemiyetleri neden birleştiriyorum? Çünkü bütün cemiyetleri birleştiriyorum. Milli mücadeleyi tek elden yönetmeyi arzuluyorum arkadaşlar. Milli mücadeleyi tek elden yönetmek için ne yapılmıştır? Bütün cemiyetler Sivas Kongresi'nde birleştirilmiştir. Aynı zamanda Sivas Kongresi Cumhuriyet Halk Fırkası'nın ilk e, kongresi, ilk kurultayı olarak da geçmektedir. Buna da dikkat edelim arkadaşlar. Gelelim başka bir maddeye. İrade-i Milliye adında bir gazete çıkarılacaktır. Arkadaşlar neden gazete çıkarıyoruz ki? Vatan işgal edilmiş, çok uğraşıyoruz, savaş yapacağız, e, pek çok yoklukla mücadele ediyoruz. Bir de içerisinde gazeteyle uğraşıyoruz. Hayır, gazetenin çıkarılması son derece önemli. Çünkü halk milli mücadeleyi bilmiyor. Halk milli mücadele için hangi kararların aldığı, alındığını bilmiyor ve üstelik İstanbul hükümetinin propagandasına maruz kalıyor sürekli olarak. Bizler ise onlara doğru haberleri ulaştırmak, milli mücadele yolunda atılan adımları onlara söylemek zorunluluğunu hissediyoruz. İşte tam da bu açıdan İrade-i Milliye Gazetesi'ni çıkarıyoruz. İrade-i Milliye Gazetesi'nin çıkarıldığı yeri soracak sorular bize Sivas Kongresi diyeceğiz. Amacımız ise halkın haberdar edilmesidir. Diyelim buraya arkadaşlar, başka bir kararımız daha var burada. Ali Fuat Cebesoy Batı Cephesi Komutanlığı'na atanmış burada. Şimdi hemen bir hatırlayalım. Temsil heyetinden bahsedilen ilk yer Amasya Genelgesi'ydi. Kurulduğu yer Erzurum Kongresi'ydi. Ulusal hale getirildiği yer ise Sivas Kongresi olacak. Heh, işte o temsil heyeti var ya, Ali Fuat Cebesoy'u Batı cephesine atayarak, bakın bir atama işlemi yapıyor ve e, mevcut durumun yürütülmesi için çaba harcıyor. Atama işlemleri yürütme yetkisine girer. Temsil heyeti burada ilk kez Ali Fuat Cebesoy'u Batı cephesine atayarak yürütme yetkisini kullanıyor. Bu son derece önemli. Hangi yetkiyi kullanmıştır diye sorulur. Yürütme yetkisi deriz. Kimi atadı diye sorar. Ali Fuat Cebesoy'u deriz. Ne zaman nerede atadı diye sorar. Sivas Kongresi deriz.
Gelelim arkadaşlar az önce tartışılan konular içerisinde görmüş olduğunuz manda ve himayeye. Manda ve himaye tartışmaları devam ederken Mustafa Kemal Paşa kürsüye gelir ve tek bir cümle kurar. Ya istiklal ya ölüm der arkadaşlar. Bunun üzerine manda ve himaye bir daha gündeme gelmemek üzere kesin olarak reddedilir. Bu da bizim için son derece önemli. Tam bağımsızlık yolunda atılmış önemli bir karardır diyebiliriz. Peki arkadaşlar gelelim şuraya kocaman bir dikkat yazmışım. Neden yazdım bunu? Arkadaşlar Sivas Kongresi'ni engellemeye çalıştı mı İstanbul hükümeti ve onun başında bulunan başbakan rolündeki, ona bir piyon diye hitap edelim. Başbakan rolündeki o piyon kimdi? Damat Ferit Paşa'ydı. Hain Damat Ferit Paşa ne yapmıştı arkadaşlar? Hem Muhittin Paşa aracılığıyla hem de Elazığ Valisi Ali Galip aracılığıyla kongreyi engellemeye çalışmıştı. Heh, işte engelleyebilmiş miydi? Hayır, engelleyememişti. Engelleyemediği için Sivas Kongresi'nden sonra biz İstanbul hükümetiyle tamamen iletişimi keseceğiz. Tamamen haberleşmeyi keseceğiz. Bunun üzerine padişah Damat Ferit'i suçlu bulacak. Damat Ferit istifaya zorlanacak ve Damat Ferit istifa edince bu temsil heyetinin İstanbul hükümetine karşı aldığı ilk siyasi zafer olacak. Bunu sakın unutmayın. Damat Ferit Paşa hükümetinin istifa ettirilmesi, temsil heyetinin İstanbul hükümetine karşı aldığı ilk siyasi başarıdır, ilk siyasi zaferdir arkadaşlar. Peki hocam başka ne var? Burada bir kıyaslama içerisine gelelim istiyorum. Bunu da unutmayalım. Arkadaşlar Sivas ve Erzurum kongreleri aslında birbirinin devamı niteliğindedir. Sivas her zaman Erzurum'un tamamlayıcısı rolündedir. Bir bakalım manda ve himaye. Manda ve himaye ilk kez Erzurum'da reddedilmişti. Kesin olarak Sivas'ta reddedildi. Bunun dışında temsil heyeti. Temsil heyeti Erzurum'da kurulmuştu. Sivas'ta ulusal hale, bütün yurdu temsil eder hale getirilecek. Bunun dışında cemiyetler. Erzurum Kongresi'nde doğudaki cemiyetler birleşmişti. Sivas Kongresi'nde ise Anadolu ve Rumeli'deki bütün cemiyetler birleştirildi. Bu şekilde baktığımızda da alenen görüyoruz ki Erzurum Kongresi'nin tamamlayıcısı Sivas Kongresi'dir. Peki burada bir de şifre yazdım arkadaşlar. Bu şifre de bizim için önemli. Bize soru çözdürecek çünkü. Şifremiz arkadaşlar ESAP. Bu ESAP şifresi Mustafa Kemal Atatürk'ün katıldığı kongrelerin şifresidir. Baktığımızda E'de Erzurum, S'de Sivas, A'da Afyon, P'de ise Pozantı. Bunu apse diye kodluyorlar ama apse diye kodladığınızda kronolojiye uygun olmuyor. Lütfen ESAP şeklinde kodlayın. Milli Mücadele'nin son kongresi, kongresi de Pozantı Kongresi'dir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.